Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'un içinde bir tane oyun var arkadaşlar, efsane. Çek silahını da göğsüme, kurşun kım mevsime, dönsün dünya tersime. Bu oyun efsane, Speed Simulator. yirmi bin oldum. Önce mükemmel ya. Bak o adam milyon.
Onu aslanlar gibi seven, değer veren bir annesi babası var.
Ben kaçıncıyım?
Öyle değil mi?
on dokuz binim.
Bir şey olmayacak.
Ee, hadi hadi.
Biz ona yaralarımızı yüklemeyeceğiz.
Şey var mı? Bakın şimdi.
Onu aramıza ezmeyeceğiz.
Wait. Flash gözü. Flash gözünden dünyaya bakmak.
Olamaz Kemal, biz seninle karı koca olmayı beceremedik, yapamadık.
Flash gözünden dünyaya bakıyorum.
Bari aile olarak kalmayı başaralım.
Oo bak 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 bak.
En azından bunu yapalım.
Flash gözü. Allah.
Artemis için.
Duvara çarptım. Zıplayınca da hayvan gibi. Bayağı geliştiğim için. Böyle koşunca da steepleriniz artıyor. Mesela yoldan mavi, kırmızı falan şeyler var. Burada bir yarış işte. yüzde yüz yenemeyeceğim ama en azından bir üçüncü olurum diye planlıyorum.
Çocuğumu göreceğim.
Hocam hadi. Ben bir üçüncü.
Çocuğum hiçbir şey anlamadı. Kafası karıştı çocuğun.
Hocam bir üçüncülük.
Göreceğim.
Hadi. Hadi. E, e, e.
Ya çekil.
Aa, ben zıplamayı unuttum. Ah be.
Ne halası ya?
Neyse arkadaşlar, kaderimiz böyleymiş.
Onun annesi benim.
Yani kaderiniz neyse o olur yani.
Çekil yolumdan.
Ne diyeceğim? İşte ha, bunları toplayınca da speediniz artıyor. Bir tamam. Üçünü birden. Ben şu anda bayağı hızlıyım. Hele bir tane drop geldi. O var ya o. Hadi geç ortasından lan. İşte buradan buralardan da geçince yirmi beş speed diyor mesela. Şimdi bana yirmi beş speed verecek.
Ben size hiç böyle yaptım mı?
Hop bak içinden geçtim.
Ne zaman geldiğinizde kapıdan çevirdim?
Ama şuna yetemiyorum ya.
Ama tabii siz her zaman kötülüğe gelirsiniz.
Şuna yetmiyor ya. Daha birazcık daha yapmam lazım.
Siz çocukların dedesi değil, sahibi olmaya çalışıyorsunuz, sahibi.
Çok az var. Çok az ya. Milim milim milim.
Kaç aydır buradasın?
Milim.
Ne zaman ilgilendin çocuklarla?
Milim. Milim.
Dertlerini sordun mu? Hallerini, ahvallerini sordun mu hiç?
Milim. Şimdi mavi binanın üstüne çıkacağım.
Yardıma ihtiyacınız var dedin mi?
Çıkacağım.
Demedin.
Çıkacağım yani. İddiaya varım, çıkarım.
Ben mi?
Yani normalde çıkarım da çok hızlandım.
Kendin
Hızlıyım ya. Bak mesela geriden bir geleyim. Hop bak çıkıyorum. Gördün mü? Lan çıkamıyorum lan. Yoksa çıkamıyorum. Hop. Şimdi ben nereye atlayayım? My name is Flash. Flash böyle mi yapar lan? Gerçek Flash değil.
Ne taşta? Can nerede?
Ama bayağı hızlıyım.
Can nerede? Canı göreceğim ben.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? yüz elli. Uuu. Şöyle bir bak buldum ben. Bu ağacın üstüne çıkıyorsun. Ben abi bayağı hızlıyım, çıkamıyorum. Heh. Bu ağacın üstüne çıkıyorsunuz. Tamam. Oo, hadi. Hadi. Lakırt. Allah cezanı. Ben zıplayamadım ya. Çok hızlı gittiğimden dolayı zıplayamıyorum.
Arkada oturalım. Ha, hadi gel ben seni götüreceğim şimdi. Arka odada neler var neler. Ha?
Of. Of.
Vereceğim arkada.
Of.
Üşürsün camda.
Hadi.
Kuzum.
Evet. İşte bu. Lak. Şimdi ben bunun
Can, can, can.
hilesini buldum.
Fatma Hanım sen insaf eyle bari. Ya bırakın ya.
Bakın böyle zıplıyorsunuz. Bu gerizekalı da size beleşten yüz elli point veriyor. Ama ay yüz elli speed veriyor. Ama ilk kere zıplamanız lazım. Bir tane de olmuyor çünkü. Bug. Adamlar yapmış yani, böyle yapmış. Rebirth'ı nasıl yapabiliyorum? Rebirth yapmak istiyorum. Hmm, dur.
Oy anam oy.
yüz level. yüz level nasıl oluyor lan?
Bir güne mi içiyorsun şöyle bu kızım? Hani? Hı.
Oo abi bayağı şeyler olmuş. Ha bu sıfırlıyor zaten. Rebirth sıfırlıyor. Anladım.
Bak Nesquik aldım.
Sağ ol anne, eyvallah.
Dökmeden onu güzelce yapar sabah. Kahvaltı yaparsın onu güzelce be.
Tamam anne, tamam.
Sonra acıkınca da döner söylersin gidersin.
Ramiko Ramiko. Ayaz. Gelme üstüme.
Yine gözüm gözyanı.
Anne şarkı şeyi. Allah aşkına sen sus, sen sus. Sen sus. Ya abi ne çeksem? Yalnız efsaneyim. Oyun buz. Bir dakika. I'm a best flash. I'm a best flash. I'm a best flash. I'm a best flash. Aşığım bir kıza, yazıyorum hayvan gibi. Bana cevap veriyor. Ama siliniyor cevapları. Veriyor da şimdi karışık bir durum oldu. Arkadaşı Benim arkadaşımın hesabından, yani benim bir kız arkadaşım var. Onun da arkadaşı hesabına girmiş Gülsüm'ün. Beni silmiş gitmiş ya. Ta beni bulmuş. seksen iki tane arkadaşın arasından gitmiş Y G T'yi bulmuş ya.
Çok kızgınsın.
Dikkati çekmiş galiba Türk'üm diye.
Yarın her şeyi bir daha konuşuruz.
Ha, bir de Sarp var Gülsüm'ün arkadaşı bir Türk. Diğerleri hepsi şey, yabancı.
En azından şunu efendice bitirmeyi başaralım Şeyma.
Ne yapıyorsa. Bir istek atıyorlar, Gülsüm da kabul ediyor. Bu ne? Pet.
Yaşadığımız her saniye boşanmanın ikimiz için de en doğru karar olduğunu bir kere daha anlıyorum.
Pet'e kafa attım. İstemiyorum. O kadar kafa attım ama olsun.
Doğru karar
Oh, bam, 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 bam.
kadar küçük.
Okay. Buradan da şey yapıyorsunuz böyle.
Gidelim bir de mahkemede hakimin karşısında tartışalım. Aile hayatımızı anlatalım, evliliğimizi anlatalım.
Şey oluyor, nasıl desem şimdi size.
Peki.
Hani bak. Nasıl desem şimdi arkadaşım. Böyle bunu bitirince diğer yani diğer şehire geçiyorsunuz yani. Oynadığımız daha deminki şehir, şimdi başka şehire geçeceğim.
Kızım, okul bitti mi?
İse.
Saat kaç oldu?
Oh, I'm a best. Ağzına sıçayım. Tamam.
Babam neyi imzalamamı istiyordu?
I'm a best.
İşle ilgili bir
Veya hocam. Ağza suyu alırsak oruç bozuluyor mu?
Annenle karşılıklı anlaşmalı boşanma protokolünü imzaladık kızım.
Bozulmaz. Hop.
Anlatmıştım sana süreci.
Bink. Şimdi başka bir harita. Bak.
Yani
Buraya gelmiş miydik? Gelmemiş miydik?
Bir duruşma var.
Gelmemiştik. Aynen gelmemiştik.
Ama iki üç güne boşanmış olacağız.
Evet. Bizim şehirde karşıda. Bakın. Burada.
ben annemle mi kalacağım?
Ortak velayet alacağız.
Buranın
Haftanın üç günü benimle kalacaksın, dört günü annenle kalacaksın.
steepleri filan efsane yüksek.
Benim evim burası.
Speed demiyorum, steep çünkü.
Sekiz yaşından beri başka odam olmadı.
Steep diye okunuyor. Steep diye yazılıyor. Step diye yazılıyor. Şu sağ üstte bakarsanız anlarsınız.
Üniversiteye
yirmi iki bin altı yüz yetmiş altı.
Sonrasını sonra bakarız.
Hop. Üstünden geçtim lan. Lan alamıyorum, yanından geçiyorum. Ay best. Ay best. Oğlum Flash'ın gözlüğü mü olur lan? Şu gözlüğü de çıkartacağım zaten. Ama çıkartamıyorum. Çünkü o zaman tipim çok
Yapma yeter artık. Alış lütfen.
özürlüce gözüküyor yani.
Sen alış ki kızımız da alışsın. Bana olan öfkeni, intikam duygunu lütfen kızımıza Diğer boşanmış aileler gibi olmak istemiyorum.
Hop bam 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 bam. Oğlum başka şey yok mu ya?
Aramızda kalmasın kızımız.
Daireden hemen.
Evlendiğimiz zaman da diğerlerine
Bir tek şu dört yüzlük mü var?
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar ben dört yüzlüğü nasıl alayım? Söylesene bana. dört yüzlüğü nasıl alabilirim? Oh. Nasıl alayım? Nasıl? Nasıl? Söyle bana. Alamıyorum. O zaman önceki haritaya geçiyoruz. Bir dakika. Geçiyorum. Ve kafa atıyorum. Ve ne oldu, ne açıldı bende? Oha! Hayvan gibi zıplama mı açıldı? Ah. Bir su. Hadi lan. Ana burada kenardan gitme taktiği yok galiba. Şimdi şapa oturduk beyler. Olma kenardan gitmeden yapamam ki. Taktiğim kenardan gitme. Allah! Direkt lava kafa attım. Aa! Aa, dibindeyim. Dibindeyim. Oh my god. Hmm. Şu abi ikide bir niye çıkıyorsun ya? Garajın mı var bana birader? David Beckham will Ooh. Yeah. Ha, şimdi başka şehire mi geçtik? Yoksa bizim şehir mi? Ha be bizim şehir. Yok be kardeşim. Direkt geri gelmez yirmi beş. yirmi beşler artık bir şey değil. Hıp tam ortasından geçebiliyorum. Bakın tam ortasından. Hıp, eskiden çok zordu. Abi ben nasıl uğraşıyorum onun için ya. Hadi. Hop. Oh yeah. Ya. Oho. Abi efsane hareketler. Tamam. Hadi görüşürüz. Ateşlendim, şimdi oraya gideceğim. Ve Allah olmadı.
Ben gelirken bunu yazmıştım Can'a.
Kışın kısa kolluyla geziyorum. Direkt ağaca kafa attım. Enes Batur muyuz oğlum? Estağfurullah. Oğlum Enes Batur kim, bizi kim ya? Boşu boşuna konuşuyorum işte. <laughs> Kafam güzel. <laughs> Ben Enes Batur olacağım da. <laughs> Büyüyünce belki olabilir. Ben galiba bir yıldır YouTube'dayım. Bilmiyorum. E burada ne var? Ne bok var yani? Buranın yapılma amacı ne söyler misiniz? A- aşağıya mı atlayacağım?
Aşağıya atlıyoruz. Yok. Parkurmuş. Hop. Uçtum mu? Aman ben bunu yapmak istemiyorum. Ya da yapacağım. Yok ya yok. En iyi puan kasılabilecek yer burası. Orada rahat vermiyorlar. Burası daha iyi. Dümdüz. Allah beş yüz speed. Hadi. üç, iki, bir. Bas. Bize hadi biz de alırız. O beş yüze ben alırım. Ben üçüncü çıkmasın ya. Ben gitsem alırdım da. Gitmedim, anlatabiliyor muyum? Hadi gir şunun içeri. Gir şunun içine. Ben girdim, daha ne istiyorsun? Arkadan gireyim. Şimdi hazır mısınız? Gerçek Flash oluyorum. İşte bu yani gerçek Flash. Al. Al işte bu, herkesle yarışıyor. İşte bu yani gerçek Flash bu. Birazcık Hulk'a benzedim ama. Yani benzerlik olarak değil. Zıplayışlar. Oo, aynı Hulk. Ayakları sallasam mükemmel. Aynı Hulk özürlü. Hopam. yetmiş altı hopum var. Bu da dairenin içinden geçen oluyor. Şöyle zıplarsam geçer miyim? Oğlum ben niye böyle uğraşıyorum? Baksana kardeşim, bu ne ya? Oo. Keşke uğraşmasaydım. Arkadaşlar daha binlerdeyken bunu hiç yapamıyordum vallahi ya. Şimdi abi çok mutlu oldum ya. Bir otuz bin yapana kadar bu videoyu bitirmem. otuz bin abi. Aynen.
Sırtında taşıyorsun sanki be.
Ben de bayağı birazcık hızımı geliştirdim.
Koca patron adam Allah aşkına.
Hızım.
Sen istesen de bunu kurtulamaz galiba.
Hızım. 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 Gel gel. Oha. Bir an abi arkamdan geç geldiler ya. Bir an finish'e gittim sandım tek başıma. Vallahi ama çok iyi gittik. Üçüncülüğü ben hak ediyorum. Ya da ikinciliği. Yok aynen aynen ben üçüncülüğü ya da dördüncülüğü.
Sen yerlerini değiştirebiliriz.
I can we, I can fly.
Nasıl olsun?
O yüzden hızlı koşuyorum.
Kötü. Beyler, elinize sağlık.
Şimdi benim yapabileceğim ha.
İçerideki işleri halledin önce.
yüz elli speed'i yaparız.
Sonra buraya tekrar bakarız, olur mu? Sağ olun.
yüz elli speed'i habire yapsak olur ya. otuz bin olur. Abi şey kaydı ya ekran.
Burcu, Yakup Taşkın hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Nasıl? Arkadaşlar ben hemen bir çıkıp geleyim.
Varsa hepsini bir dosyaya savcıya gitsin.
Evet, sıfır dakikalık son sonunda böyle yaptık işte. Ha, tamam oluyor Allah'tan ya, hadi. O seksen beş. O seksen beş hala seksen altı oldu. Evet. Hızlı go go. Go hadi. Hadi. I'm a best friend hadi. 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 Ben buradan maçı izleyeceğim abi bak. Çok heyecanlı bir maç. Arkadaşlar bakın karşımızda hemen bakın. Orada finish yazıyor. Ana bak. Şimdi onlar gidecek. Hadi lan gidin artık. Sizin gitmeniz lazım değil mi?
Can. Can. Bu tarafta kilit var mı gülüm?
Aa bak. Bir tane adam uçtu.
Can. Benim Fidan abla. Varsa çevirsene kilidi.
Hop. Hadi bakayım hadi. yirmi yedi bin oldu. Hadi bakayım. Hadi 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 çabuk. Hatta dur ya dur.
Anan yolladı Can. Sana vereyim mi?
otuz bin alayım sonra koşmamı göstereyim ve videoyu bitireyim aynen.
Gelmezsen geri koyarım.
Okey yaptım. Yaptım. Bekle. Dur. Biz neye girdik?
Kenara iten ana babaya ne demek?
Bir dakika. Ben Roblox'a girmek istiyorum. Yaptım ben otuz bini.
Yani şöyledir de ben çocuklarımı bir saniye görmeden duramıyorum.
Sonra yanlışlıkla çıktım.
Nasıl böyle bir şey yaparlar? Siz anlayın.
Çok güzel koştum ya.
Kendi itibaren bırakmışlar.
Ben Mustafa'ya kefilim. Bence bir çay için sadikim.
Kusura bakmayın. Bugün iş falan kafam karıştı biraz.
Kefen, kefen,
Bu arada teşekkür etmeye fırsatım olmadı. Can'ın bulunmasına çok yardımcı olmuşsunuz. Sağ olun.
kefen, kefen. Ha, Speed Simulator.
Teşekkür gerek yok. Çocuk söz konusu.
Hadi. Hadi gösterip kapatacağım videoyu.
Haydi.
Çok teşekkür ederim.
Anne birazcık çiğdem var la.
Ama yanıma yamacıma oturacağım gel.
Ay ben senin yamacına. Çukurdan vazgeçemedim ben. Oh.
Battaniyenin içine gireceksin lan.
Sana lan.
Gel.
Ben hemen Gülperi Hanım'a haber vereyim.
Yanıyorum. Kışın kısa kolluyla geziyorum. Şimdi otuz bin zamanı. Ve otuz bin olduğum için her yer kararmış. Aa, tekrar geri geldi. Hadi manyak gibi koşuyorum.
Geldim götünü
Bir zıplayınca var ya bakın.
Rahat rahat çekin falan.
Şu binanın üstüne çıkacağım. Şu sarı bina. Hey sarı bina. Sen kimsin? Bak çıktım.
Ne zaman?
Mesela şu kırmızı bina. Hop. Kırmızı bina çıktım. Tam üstüne. Ama birazcık zorladı. Bak anne bak.
Hı.
My name is Flash.
İki gün sonra.
Çok mu erken? Bir an önce bitsin istersiniz diye düşünmüştüm.
My best bye. Pardon.
Yanılmışım, keşke sorsaydım.
Best Maya neydi lan?
Daha iyi, boş ver. Belirsizlik daha kötü bir şey.
Neyse her neyse ya. Kapatsak. Kapatasam mı?
Ev lazım. Artemis'e oda hazırlamamız lazım bir tane.
Her neyse.
Ararım Şenay'ı halleder.
Kapatıyorum.
İstediğiniz bir semt var mı? Artemis'e mi yakın olsun, işe mi yakın olsun?
Kapatılmıyor. Bir dakika dur.
Dondu hemen.
Mobizen manyak mısın lan? Heh.
Ben Şenay'ı arayıp haber veririm kriterleri.
Ana Mobizen de.